Ay anne saçını güzelleştir. Gözünü seveyim, çok çirkinsin anne ya. Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün My Town Spa Salonu oynuyoruz. Bugün sen arkadaşım olmuş bakalım şunlar ne gelecek. Hazırsınız her zaman bir içerim. Ay oh be, sonunda gelebildim vallahi buraya. Şimdi içeri gireyim ben en iyisi. <laughs> Giremiyorum da. Ha, tamam. Şimdi ay arkadaşlar çok güzel şeyler var ya burada. İnanmıyorum. Ne renk oje sürsem acaba? Hmm, pembe nasıl durur? Tamam, pembe ojeler sürdüm. Güzel. Biraz ayaklarımı yıkayayım. Ay ay balıklar var. Ayaklarımı emiyorlar. Emcüklüyorlar. <gasps> Maske sürdüm. Neyse arkadaşımla beraber geleyim bari. Annemle beraber hatta. Ay anne iyi ki gelmişiz. <laughs> Arkadaşlar. Evet, benim için olan da bu. Evet, şimdi biraz dursun, çıkaracağız ondan sonra. Hı. Çıkarma vaktimiz geldi kızım. <laughs> Hadi maskelerimizi çıkartalım. Hı. Ay bak yüzü güzelleşti ya. Hı. Ama bu kadının yüzü hiç güzelleşmiyor ki. Bu kadını niye böyle yapmışlar? Bir de yeşil maske sürelim. Ama bu kadının yüzü <laughs> gerçekten hiç güzelleşmiyor arkadaşlar. Tamam hadi hadi hadi. İstemiyorum. Hı. Neyse tamam artık. Bunları buradan toplarlar kızım, gel. Biz keyfimize bakalım. Ne bu böyle? Ha, şimdi. O zaman muz koyalım. Şöyle bir kapağını açabilir miyiz? <laughs> Tamam. Şöyle muz koyalım. Salatalık koyalım. Ne bu, salatalık mı? Neyse gerçi koymamıza gerek yok, tamam. Bir tek muz yeterli. Şimdi çalıştırıyoruz. Yaşasın. Şimdi şöyle bırak bakalım. Evet kızım al, ben içmeyeceğim. Canımın içi. <laughs> Al kızım. <laughs> Çok güzel ya. Tamam neyse anne, beğenmedim ben bunu. Hadi gel duş yerine gidelim, ya da burası neresi? Buradan gidelim. <gasps> Aman tanrım arkadaşlar çok güzel. Şimdi hadi bakalım. Evet şimdi ay ne yapsam ki ya ben? Peruklara bak, çok güzel. Ay anne saçını güzelleştir. Gözünü seveyim, çok çirkinsin anne ya. Hayır yani bu kadar da olmaz ki. Ay saçımı boyatacağım anne. Hayır kızım boyatamazsın. Neyse tamam. <laughs> Şimdi. Ay sarı nasıl olur acaba? Sarı saç yakışır mı? <gasps> Aman aman yarabbim çok garip oldu. Bir şey diyeceğim, aşırı derecede garip oluyor bunun saçını boyatınca. Bu ne? Ha, bu kırk, otuz ne? Ha, aynısı.
Şimdi şöyle saçını boyatalım o zaman. Heh. Ama ne renge boyatalım ya arkadaşlar? Heh. Tamam, şöyle yakıştı mı bu bana? Yakışmadı. Hiç yakışmadı kızım. Tamam, o zaman sarıya boyatalım. Ya da ben normal renk kalsın ya. Ben sevmiyorum boyalamayı. Hadi bakalım. Ha, bu arada saçımı da şampuanla yıkayayım. Hı. Hop, şöyle. Güzel. Biraz da şöyle şampuanla yıkayalım. Tamam. Şimdi şöyle suyu açamıyor muyuz? Evet. Suyu aç bakayım. <laughs> Aha, çok iyi. Açtık suyu şu anda. Evet. Şu anda açtım. Köpürüyor ama gitmiyor. Heh, tamam, güzel gitti. Şimdi şöyle bir sprey sıkalım. Hı. Tamam. Ve uçlarından biraz keseceğim. Canım benim. Evet, kesemiyorum. Tamam, neyse, senin saçın böyle kalacak. Evet, şimdi ne bu? Anne ne oluyor saçına? Heh. <gasps> Aman tanrım, şekil verebiliyoruz. Tamam, evet, hadi bakalım. Nasıl oldu? <gasps> Çok güzel oldun anne. Gerçekten bayıldım anne. Ama biraz daha modellere bakabilirsin yani. Bakıyoruz hemen. Şöyle nasıl? Yok, güzel olmadı. Böyle de güzel değil. Aa, evet, bakıyorum. Şimdi şöyle güzel değil. Tamam, en güzeli böyle herhalde. Buna da bir bakalım. Hah, yok yok, bu güzel değilmiş kızım. Canım kızım. Tamam, neyse, böyle iyi. <laughs> Halanın düğününe gitmek için bu çok güzel. Gerçekten değil mi? Evet evet, çok güzel. Şimdi peruk takmana gerek kalmadı anne. Gerçi peruklu daha da güzelsin ama. Neyse, yine de güzelsin şu an. Neyse, ben takayım bari peruk. <laughs> Ay bir şey diyeceğim, ben de hiç güzel durmuyor. Tamam, şöyle dursun. Ay çok güzel oldu bence. Hadi gidelim. Evet, burada ne varmış? Buradaki işimizi bitirdik. Hadi gidelim. Evet, geliyoruz. Neymiş burada anneciğim? Neymiş buradaki şeyler? Bak kızım, bunlar var. Ay peruğum çıktı. Ama neyse, <laughs> ben peruğu beğenmedim. <gasps> Yüzde seksen indirim. İnanmıyorum. Anne, yüzde seksen indirim. Bu bir mucize. Bakayım neler gelmiş. Hmm, neden hep erkek şeyleri açık? Ben beğenmedim burayı anneciğim. Hı. Ay, bakar mısın şuna ya? Ay. Ay anne, ben bunu giyineceğim. Sen de onu giyinirsin. Hı. Tamam mı duş alırken? Bak şunlar güzelmiş ha. Beğendim yani. Tamam, bakalım başka neler açık.
Evet, aslında kıyafet alabilirdik. Ya, güzel olurdu ama işte. Ha, bak bu da güzelmiş. Neyse canım, ben bunu mu giysem, bunu mu giysem? Yok, bunu giymeyeceğim. Tamam anneciğim, o zaman ben bunu giyiniyorum. Bu ne ya, elimde çöp varmış benim baştan beri. Ha. Tamam, güzel. Ayağıma da şu botları giyineceğim. Giyinemiyorum. O zaman tamam. <laughs> Şimdi ben de şunu giyeyim. Ya da yok, bunu giymem. Bunu giyindim. Güzel. Hadi gel kızım, kendimize bakım yapalım azıcık, değil mi? Tamam anneciğim. Bu sabun benim. Al anne, bu markasız sabun da senin, tamam mı? Tamam mı benim güzel annem? Bu markasız sabun da sen al. Şimdi bakalım arkadaşlar. Vay, ay para. Çok güzel fiş. Aman at gitsin. <laughs> Tamam hadi gidelim. Biz gidelim. Aa, bu ne böyle? Oha, çok güzel. Ben şu parfümden sıkayım. Hadi gidelim anne. Vallahi yaşıyoruz bugün ya. Anne kıyafetlerimi alır mısın? Tamam kızım, aldım. Neyse dur, ben kendi kıyafetimi alayım. Ver bana kıyafetimi. Aa, al kendi kıyafetini. Hadi gidelim. Ay anne geldik işte, buraya geldik. Bu ne ya? Erkeklerin odası mı burası? Değil değil mi anne? Değil kızım değil. Baksana küçük bir kız var. Tamam. <gasps> Bir dakika, ben şuraya gideceğim. Neyse dur, kıyafetlerimizi buraya bırakalım anne. Gelsene bak. Şu anın tadını yaşayalım yani. Anın tadını yaşayalım bir kere, değil mi? Ay evet kızım, piyango çıktı, iyi oldu bize ha. Vay şuna bak. Çok güzel. Küçük kız merhaba. <laughs> Rahat mısın orada? Keyfin yerinde mi? <gasps> O anne gelsene, çok güzel burası. Ne bu? Neyse tamam, çok güzel işte her neyse. Aa, hayır. Evet hadi biraz çoğalt suyu ya. Evet çoğalıyor, yaşasın. Tamam yeter yeter. Neyse biraz kendime bakım yapacağım ben. Bir şeyler takacağım. Sen de bir şeyler yap işte. Ha, bu nasıl? Bu ne işe yarıyor? Ne işe yarıyor ya bu? Ha, suyun içine katmak için. Hayatımda gördüğüm en huzurlu ortam. Ay çok güzelmiş. Bütün çiçeklerin öz e, suyu. Evet. Çiçeklerin öz suyu. Çok güzel bir kelime. Çiçeklerin öz suyu ne ya? Hayır, bu çiçek düştü, tamam. Vay canına, harika ya. Çok tatlı çiçekler var. Anne neden bu sen girdiğinde geldi? Neyse. Bu ne? Suya renk mi veriyor? İnanmıyorum, suya her yok renk vermiyor. Bir şey, ilaç gibi bir şey katıyor. Çok iyi, çok iyi.
Evet, hadi bakalım şöyle güzelleştirebiliyoruz hatta. Buyurun efendim, tabletlerimize bakamaz. Bakamaz mısınız? Onu öğrendik. Şimdi neyse, ay burası neresi? Çok güzel, çok keyifli. Bir dakika ben buradan geçeyim. Sauna. Saunaya giremiyorum. Şöyle derecesini arttıramıyoruz herhalde. Neyse ben gidiyorum, moralim çok bozuldu. Ben de duş alayım ben şurada. Bu ne? Aa, bunlar güzelmiş. Evet şöyle ister böyle yapıyorsunuz bakın. İster böyle yapıyorsunuz, ister böyle giyinebiliyorsunuz. Çok iyi. Neyse neyse. Ben normal kıyafetlerimi giyineyim artık yine. Baksana çok güzelleştik ya. Gerçekten çok güzelleştik ama ben kırmızıyı seçtim. Evet arkadaşlar, benim bugünkü videom bu kadar. Bu videomu beğenmişsiniz. Kanalıma abone olmayı, yorum like atmayı istiyorum. Hoşçakalın.